İyiyim ben. Hele görelim bakalım. Kimdir ateş eden anlayalım.
Kalispera. Kiriyeler. Eller yukarı. Gördünüz kim olduğumu. Kim kımıldar vururum kale. Kimmiş bu palikaryalar? Burada kör apostolun barı zaten. Bilmez misiniz kale?
Yeni ne olacak ama herifler? Aa!
Baba! Biz köyümüzün yolunu tutarız. Yürüyün gidin yolunuza. İstediğiniz azık mı? Alın, gidin yolunuza gayrı.
Kalo yine, kalo yine. Ya ya kendimiz çok aç. Duydunuz mu kale? Bu palikaryalarla koca bir domuzu çevirdik. Şarabımız da var. Tek bir eksiğimiz kaldı. Anladın kale?
Onu bırak! Abimden ne istersin?
Adın ne senin? Kızar parçası.
Melek, ne olmuş?
Yürüye melek. Ah yama. Kariskala. Nasıl olduğunu fazla göreceğiz seni. Haydi bre. Al köpekleri de gidiyoruz.
Allah'ım! Nedir bu başımıza gelenler?
Sizi o Kemal bile artık elimden kurtaramaz bile.
Duydunuz mu ne sesleri? Palikaryalar.
Kim var orada? Kimseler yok galiba. Ah melek yağmur, Bedi yağmur. Nakör apostol senin şerefine içecek yoksa bile. Ah melek yağmur, Bedi yağmur. Şimdi megala bir şeref sana. Nakör apostolun şişesinden içeceksin kale.
Ne olacakmış Megre?
Asla bre. Böyle olan çocuğu görünmemiş. Ah melek yağmur, Bedi yağmur. El oda gel götüreyim seni.
Bana bak bre kafir! Ellerimi kızın üstünden!
Sus bir kararsa! Sen de kim Alçak herifler!
Oluyorsun?
Bırakın silahlarınızı! Kızlar! Tetik olun!
Davranın bile! Ben sizin teslim olsun
Davranın kızlar! Şu işi bitirelim!
Kimsin sen bacım? Nesin, necisin? Allah gönderdi seni. Yoksa namusumuz iki paralık olacaktı. Haklarınızı bilmem nasıl ödeyeceğiz.
Neler oluyor ya?
Bana Kara Fatma derler bacım. Bunlar da benim kahraman Türk kızanlarım. Bunların anası, babası, kiminin kocası, kiminin kardeşi bu Rum çetelerinin ateşiyle ölmüşlerdir. Şimdi hesabımızı görmenin zamanıdır.
Allah mümininiz olsun bacım.
Biz Mustafa Kemal'e gönülden bağlıyız. Onun askerleriyiz. Daha işin başından baltayı, kazmayı, tırpanı kapıp Kemal Paşa'nın bayrağı altında toplanmak varmış. Lakin işgal nedir bilmediğimiz için çok geç oldu. İstanbul hükümetinin adamları kafamızı karıştırdılar. Tepenin ardını göremedik. Çok acı günler yaşadık. Köyümüzde bir tek sağlam ev bile bırakmamıştır bu alçaklar. Ama biz o evleri gene yaparız. Sabırla yaparız. Bizde sabır çok. Yeter ki kendi bayrağımızın altında olalım. Bunun değerini bilmeyen dünyada hiçbir şey bilmiyor demektir.
Ah bana yağmur! Üzülmeyin bile. Bizimkiler Türk ordusunu yenince buralara tekrar döneriz. Ankara'nın ötesine bile geçeriz. O zaman buraları çok şenlikli olacak.
Ayağa kalkın. İşte böyle palikaryalar. Keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner. 2 yıllık zulmün, yağmanın, kundakçılığın, hainliğin hesabını verme günü geldi. Sizi divanı harbe teslim edeceğim. Akıbetinizi orada halledecek. Haydi aslanlarım, Bağlayın şu komitacıların elini ayağını.
Baş üstüne kumandanım.
Onları sağ götürmeyin.
Aradığım iti sonunda buldum abla. O alçakla görülecek hesabım var.
Hangisi?
Şu, başını öne eğen.
Komutan diri isterim dediydi.
Öldürmeyeceğim.
Peki öyleyse.
Bak bu yüze Eristo. İyice bak. Kaldır başını bak. Tanıdın mı beni? Ben senin yüzünü hiç unutmadım. Her gece rüyamda gördüm. Gördüm de intikam alacağım günü bekledim.
Affet, affetmek büyük vicdanındandır gari. Yol ver yolumuza gidelim. Ya!
Sağ ol abla. Belki artık rahat uyuyabilirim.
Tamam kızım. Haydi kızlar. Kaldırın şunların leşlerini ortadan.
Fatma bacım, köyümüz aha şuracıkta. Gelin de size bir ayran çırpayım. Sıcacık bir tas çorbamızı paylaşalım. Bir güzel dinlenin. Ne dersin güzel bacım?
Ayşe kızım. Komuta sende. Kızları al, Işıklar köyüne git. Yüzbaşı Faruk'u Hüseyin Ağa'nın evine getir. Tamam mı kızım?
Emredersin abla. Düşün önüme alçak herifler.